Transfer olan Arda Turan basın toplantısı düzenliyor. Şu anda izliyoruz.
Evet. Hoş geldiniz. İlk önce çok teşekkür ederiz bugün Arda'nın basın toplantısının burada olduğunuz için. Bildiğiniz gibi 2 gün önce iki kulüp anlaşmaya vardı. Atletico ve Galatasaray Kulübü. Biz 4 sene bir imza atacağız yarın işte Arda sağlık kontrolünden geçtikten sonra. Başka bilgiler için Arda'ya sorabilirsiniz.
Arda önce hayırlı olsun.
Öncelikle hepinize merhaba. Hoş geldiniz. Bu kadar ilgi gösterdiğiniz için çok teşekkür ederim. Önce ben birkaç bir şey söyleyeyim isterseniz. Ondan sonra sizler söylersiniz. Sizler soru sorarsınız, sohbet ederiz. Öncelikle 12 yaşından beri Galatasaray Kulübü'ndeydim. Orası benim yuvam gibiydi. 24 yaşındayım. Hayatımın yarısını Florya'da geçirdim. O yüzden bugüne kadar Florya'da çalıştım. Personele, çimcisinden çaycısına kadar malzemesine herkese çok teşekkür ederim. Çünkü bana her zaman bir abi, bir baba, bir kardeş gibi oldular. Onları çok sevdiğimi herkesin bilmesini isterim. Bugüne kadar çalıştığım yöneticilerin hepsine, Adnan Polat'a, bu transfere izin veren Ünal Aysal'a, Ali Dürüst'e özellikle çok teşekkür ederim. Gerçekten çok büyük bir cesaret örneği gösterdiler. Çünkü benim için de onlar için de çok önemliydi. Büyük bir naziklik yaptılar benim önümü açarak. Çünkü ben buradan sadece Galatasaray'ın evladı olarak değil, bir Türk evladı olarak gidiyorum sizi temsil etmeye. İnşallah da sonuna kadar elimden geldiğince sizi orada çok çalışıp sizi utandırmayacağım. Bugüne kadar oynadığım takım arkadaşlarıma Galatasaray'da beraber paylaştım. Kaptanlığımı yapan, kaptanlığını yaptığım bütün takım arkadaşlarıma ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Haklarını helal etsinler. Çünkü iyi günlerimiz, kötü günlerimiz oldu. Başarılı, başarısız dönemlerimiz oldu. Ama onlar da bilirler ki her zaman Galatasaray'ın başarısı için çalıştık. Her zaman bizim için asıl olan Galatasaray'dı. Galatasaray taraftarlarına da söylemek istediğim bir şeyler var. Ben de onlardan biriydim bu takımdan oynamadan önce. Şimdi Atletico Madrid'e gidiyorum. Ama şimdi onların yanına döndüm tekrar. Ben de Galatasaray taraftarıyım. Onlar gibi kulübümü en iyi şekilde destekleyeceğim. Bir başka şey de aslında en sona bıraktım. Fatih Hoca'ya bir parantez açmak istiyorum. Belki aramızda üzüntüler olmuştur şu anda Fatih Hoca'yla. Bir kırgınlık, babayla oğul arasında bir kırgınlık olmaz ama üzüntü olmuştur ayrılığımızdan dolayı. Ama o da Fiorentina'ya giderken ben bir Galatasaray taraftarıydım. Belki de en çok ağlayan üzülenlerden biriydim ama onun da bu ülkeyi temsil etmesi için, hocamızın da bizi temsil etmesi için o zaman belki doğru zamandı. Ve gitti, bizi çok büyük onurlara taşıdı. Fatih Terim'in yeri Galatasaray'da bence hiçbir zaman dolmadı. Bugün Arda gidiyor Galatasaray'dan. Yeri çok rahat dolabileceğini düşünüyorum. Çünkü Arda Galatasaray için sadece bir futbolcu. Fatih Terim'in öyle olmadığını düşünüyorum açıkçası. O yüzden beni en iyi anlayacak odur. Onu her zaman çok seviyorum. Dualarım her zaman en başta takımımla, sonra hocamla birlikte.
O yüzden onun için de söylemek istediğim yerim bu kadar. Sizlerin sorusunu alabiliriz.
Arda, şunu sormak istiyorum. Fatih Hoca sana ihtiyacı olduğunu bu sene, seninle konuştuğunu söyledi. Sen de Galatasaray TV'ye çıktın. Ben de bu sene oynayacağım dedin. Son anda ne değişti de bir anda bu transfer tekrar alevlendi de geldi?
Son anda bir şey değişmedi aslında. Sadece Fatih Hoca geldikten sonra Avrupa'ya gidip gitmeme kararımı düşünmeye başladım. Çünkü ben Avrupa'da top oynama futbol oynama kararını geçen senenin, hatta bir önceki senenin zamanlarında almıştım. Galatasaray söz konusu olunca her zaman fedakarlık yaptık. Galatasaray Kulübü de bizim için tabii ki çok büyük fedakarlıklar yaptı. Bugüne kadar hayatımızdaki her şeyin sahibi önce Allah, sonra Galatasaray. Her şeyi Galatasaray'a borçluyuz ama yani Fatih Hoca geldikten sonra bu kararımı tekrardan yeniden oturup düşünmeye başladım. Gerçekten de Galatasaray'da futbol oynamaktan çok mutluydum ama sonra düşünüp oturup düşündüm. Ve bu kararı aldım. Ailemle oturdum, kız arkadaşımla oturdum. Ve böyle düşündüm. Fikrimi böyle beyan ettim. Galatasaray yönetimi de sağ olsun Sayın Ünal Aysal ve Sayın Ali Dürüst, Galatasaray bütün yönetimi buna saygı duydular. Onlara da çok teşekkür ediyorum. Ama benim için de şöyle bir onur var ki ben bana emek veren kulübüme çok yüksek bir bonservis bedeli bırakarak gidiyorum. Emeklerinin karşılığını verdiğimi düşünüyorum açıkçası. Ki gittiğim kulüpte İspanya'nın en büyük kulüplerinden biri. Daha 2 sene önce UEFA Kupası, UEFA Avrupa Ligi'ni ve Süper Kupayı kazanmış bir takım. O takımın da bir parçası olabilmek için elimden gelen en iyi şekilde çalışacağım. Ki kendime güveniyorum ve bunun olacağına da inanıyorum açıkçası.
Bu soruya bağlı olarak Arda şu var. Daha önce Galatasaray taraftarlarının bir korkusu var senin gitmenden sonra, işte döndükten sonra başka takıma gider mi yani yıllar sonra. İnşallah tavuk olmaz.
Sözleşmeye kendi isteğimizle bir madde koydurduk.
Emre Belözoğlu'nu örnek göstererek bazı düşünceleri var, tedirginlikleri var. Bu konuda ne söylemek istersin?
Emre abi her zaman saygım ve sevgim çok büyük. Her zaman da bunu söyledim. Ama bu sözleşmemize kendimiz bu maddeyi isteyerek koydurduk. Galatasaray yönetimi de bunu istiyordu. Beraber ortaklaşa. Benim için transferimde Türkiye'ye dönüş söz konusu olursa her zaman önce Galatasaray'dır. Söylediğim gibi ben artık sizler gibi burada olanlar gibi Galatasaray taraftarıyım. O yüzden tabii ki hayat şartları ama ben her zaman söylediğim gibi Galatasaray'ı çok seviyorum ve Galatasaray taraftarıyım. O yüzden daha önce ne söylediysem şimdi sözlerimin arkasındayım. Öncelik her zaman Galatasaray'dadır. Asıl olan Galatasaray'dır.
Arda, Arda Galatasaray'da Melo'yla işte diğer oyuncularla böyle bir para farkından dolayı kaynaklandığını söylüyor.
Para farkı olursa Galatasaray'dan daha az kazanacağım diye düşünüyorum Atletico Madrid'de. Konu tabii ki de bu değil. Yani bu soruyu ben kabul etmiyorum. Çünkü yani bana daha önce Galatasaray Kulübü'ndeki Sağ olsun eski yöneticilerimiz, başkanlarımız boş mukaveleyi verdiler. İstediğin rakamı yaz dediler. Ben ona rağmen bunu yazmadım. Ki bundan daha 4 sene önce, 5 sene önce 4 milyon euroya, 5 milyon euroya yakın yıllık teklifler aldığımı siz benden daha iyi biliyorsunuz. O yüzden para asla söz konusu değil. Burada her zaman Galatasaray benim için kalbimdeki takım her zaman Galatasaray'dır. Ama hedeflerim ve ideallerim var ki beni çok isteyen, beraber konuştuğumuz bir Atletico Madrid kulübü var ve gerçekten de severek, çok isteyerek gidiyorum. Çünkü oradaki insanların bana inandığını düşünüyorum. Ben de o inancı geri çevirmemek istiyorum açıkçası.
Arda, Real Madrid'e giden diğer Türk futbolcu kardeşlerimizde duyduğumuz zaman senin onlardan daha fazla olduğuna inanan birisiyim. Neden Atletico Madrid'de? Bir sene daha bekleseydin de daha büyük bir kulüp olabilir miydi? Hiç bunu düşündün mü?
Bir defa seninle aynı fikirdeyim mesela, üzülerek söylüyorum. Hamit Altıntop'un çok üst düzey bir oyuncu olduğunu düşünüyorum. Nuri'nin de öyle. Yani ben Real Madrid'den hiçbir zaman teklif almadım. Yani onlar gibi. Ama ben Real Madrid'den teklif alsam herhalde Atletico Madrid'e giderdim. Çünkü Vicente Calderon'a daha önce gittiğimde çok etkilendiğimi söylemiştim zaten. Sizlere de söylemiştim. Çünkü onların taraftarı da Galatasaray taraftarı gibi ateşli. O yüzden hem ne bileyim ya böyle savaşmaya daha yakın gibi hissediyorum orada kendimi. Mücadelenin içinde daha rahat bulabileceğimi düşünüyorum. Takımın bir parçası olabileceğimi düşünüyorum açıkçası Atletico'da. Umarım öyle olur.
Arda, bu aldığın kararda geçen yıl yaşanan o kırgınlıkların, bıkkınlıkların payı ne kadar?
Aileler içinde böyle şeyler olur. Ama mutlaka ki yani şimdi size burada desem ki böyle bir şey yok, yalan söylemiş olurum maalesef ki. Asla yani tabii ki hiçbir zaman Galatasaray futbolcusunun, Galatasaray kaptanının ıslıklanmasından yana değilim. Şimdi de Galatasaray taraftarıyım. Ben asla böyle bir şey yapmayacağım. Çünkü şundan dolayı ben hiçbir zaman Galatasaray'ın kötülüğüne dair bir şey yapmadım. Sakatlandım. Dünyanın en doğal şeyi. Ve yani sakatlığım döneminde bile çok basit şeyler, kötü şeyler söylendi. Ben taraftarın daha çok sahip çıkmasını beklerdim ama herkes hata yapabilir. Galatasaray taraftarı ondan sonra toparlandılar. Önemli olan bu sezondur onlar için, bizim için. Hala Galatasaray bizdir. Bizim için önemli olan bu sezondur. Umarım ki şampiyonluğa ulaşacaklardır.
Arda Bey, konuşmanızda dediniz ki ben bu kararı zaten eşim ve ailemle birlikte aldım.
Evet.
Bir takım dedikodular var. Bu dedikodular sizi rahatsız ediyor mu?
Ne gibi?
İkinci sorum da şu olacak. Emre dün ıslıklandı. Protesto edildi maçta. Siz de alkışlayarak destek oldunuz. Bir de o
Neye destek oldum alkışlayarak? Evet.
Emre'ye değil mi?
Evet, tabii ki. Evet.
O aranızda bir diyalog geçti mi Emre'yle daha sonra?
Yo, Emre abiyle bir diyalog geçmedi ama Emre abi giydiği formanın her zaman hakkını veren bir insandır. Tabii ki Galatasaray taraftarının tepkisi olması çok normal. Çünkü ezeli rakibinde oynuyor. Galatasaray altyapısından yetişmiş biri. Ama Emre abi hem ülkesinin takımını hem de her giydiği formayı hakkını vermeye sonuna kadar çalışan bir insandır. Sahanın içinde agresif olabilir, insanların beğenmediği tarafları olabilir ama benim için özel bir insandır. Ben Galatasaray altyapısındayken hep ona örnek aldım ki milli takım forması giyen bir oyuncunun Türk Telekom Arena'da ıslıklanmasını kabullenemem. Galatasaray taraftarına yakışan da onu ıslıklamamaktır. Protesto edilecekse Galatasaray-Fenerbahçe maçında edilebilir yani. Ki bundan herhalde bir ay sonra, 20 gün sonra tekrar maç oynayacağız. Emre abiye destek olunması gerektiğini düşünüyorum ki gerçekten Emre abi bu destek olmasa da en iyi performansı sergileyebilir. Çünkü gerçekten o kadar üst düzey olduğuna inanıyorum ama Galatasaray taraftarı her zaman kendine yakışanı yapacaktır.
Bu soruya da yanıt verir misin? Arda neden gitti de bir takım dedikodular da söyleniyor. Yani
Ne gibi?
Mesela
Ne o dedikodu? Ya bilmiyorum dedikodunu.
Yani Arda kız arkadaşının bu durumdan rahatsız olduğu, senin bu ülkede çok yıprandığın ve hak ettiğin yerden uzak durduğun gibi.
Özel hayatıma ve magazine girmek istemiyorum.
Ben şeyi soracağım. Vedalaşma nasıl oldu Arda? Ailenle
Ailemle dün gece sahurda vedalaştım. Çünkü sabah herhalde birazcık daha aile ortamı daha güzel olur. Dostlarımla da sağ olsun bugün bir sürpriz yapmışlar. Beraberdik takım arkadaşlarımla öğlen yemeğinde. Oruç tutanlar tabii <laughs> yemek yemediler ama beraber olduk. Yani bunlar sadece dedikodu. Ailem ve kız arkadaşım her zaman benim aldığım kararların yanındaydılar. Ki onlar da çok iyi Galatasaraylılar hepsi. O yüzden hiç böyle şeyler, bunlar tamamıyla magazinsel yönü işin.
gözden ırak olan gönülden ırak olur diye bir atasözü vardır ki endişeleniyor musunuz?
Ne gibi?
Yani bu kadar uzun süre yurt dışında olacaksınız. Yani kız arkadaşınız burada olacak.
He.
Onun da film çalışmaları var.
Bu soruyu sen kendi cevapla ya.
Fatih Terim'le vedalaştın orada.
Hocamla aradım hocamı. Ulaşamadım. Tesise de gittim. Bugün yoktu. Olmazsa hocamla vedalaşmak için tekrar İstanbul'da da gelirim yani.
Arda, İspanya'da birçok Türk oyuncu olması bir avantaj mı senin için?
Müsait zaman. Tabii şimdi Hamit abiyle zaten çok yakındık.
Mehmet görüşüyor mu?
Mehmet Topal, Valencia çok yakın. Tabii ki de bir avantaj olacaktır. Ama açıkçası biraz zorlanıp orada dili öğrenmek istiyorum. Biraz mücadelenin içerisine girmek istiyorum. Açıkçası denemek istiyorum yani. Başarmayı denemek istiyorum. Başaramasam da çoğunuza kına yaktırırız herhalde. <laughs> Ama hayat şartları.
Veda toplantısı Florya'ya basından niye Galatasaray taraftarlarından
Yani Galatasaray taraftar. Yani Florya'da olmaz çünkü Florya'ya sabah gittim.
Evet.
Yani Florya'da salya sümük çıkardık orada. Zaten öyle çıktık, anca toparlandık. O yüzden yani oralarda olmazdı. O benim duygusal sebeplerim.
Arda, ben sporla ilgili bir şey sorayım.
Heh, daha iyi olur. Hayret. <laughs> Hayret.
Şimdi Galatasaray'ın kaptanıydın.
Evet.
Kaptanlığını nasıl yaptığını düşünüyorsun? Çünkü çok eleştirildim bu konuda.
Evet.
Ve şimdi senden sonra kimin kaptan olması gönlünden geçiyor?
Kaptanlığı açıkçası çok iyi yaptığımı düşünüyorum. Yani sizce kupa kazanmak veya özel hayatını istediği gibi yaşamak kaptanlığı yapamamaksa Ben aynı fikirde değilim açıkçası. Her zaman takımımı çok iyi idare ettiğimi düşünüyorum, takım arkadaşlarımı. Herkese eşit şekilde yaklaştım. Hiçbir futbolcu arkadaşımız uzun süreler maddi imkanlara sahip olamasa da hiçbiri çıkıp birbirimizden habersiz. Çünkü ben kardeşleriydim onların. Kaptanlarından habersiz hiçbir zaman çıkıp yönetime bir şey sormadılar. Kimse kimseye saygısızlık yapmadı. Yani ben gerçekten iyi bir kaptan olduğumu düşünüyorum. Yani
Devamı var bu sorunun. Kimi düşünüyorsun sen de?
kimi düşünüyorsun? Benim haddime değil tabii ki.
Ama bir fikrim vardır.
Kalbimden geçen tabii ki Sabri'dir, Ayhan abidir yani. Çünkü Galatasaray'da uzun süre hizmet etmişti. Ama benim kalbimden geçen Galatasaray taraftarı olarak söylüyorum. Çünkü hocamızın olduğu yerde benim böyle bir şey haddime değil.
Arda, Galatasaray taraftarı olarak önümüzdeki sezon Süper Lig Fenerbahçe'si, Trabzon, hatta belki Beşiktaş'ta da olabilir. 22 Ağustos'ta federasyon kararını açıklayacak.
Evet.
Nasıl bakıyorsun? Yani onların olmadığı bir ligde Galatasaray şampiyon olsa bir şey ifade eder mi? Ve nasıl olur bundan sonra sezon?
Vallahi ben ligde kim olur kim olmaz bilmiyorum. Ama spor, ben şundan yanayım. Yani buradan bu ülkeden gittiğim için artık fikrimi rahatça söyleyebilirim diye düşünüyorum. Bence spor mahkemeleri kurulup yani biri bir hata yapmışsa futboldan veya spordan men edilmeli diye düşünüyorum. Benim şahsi fikrim. Hiç kimse futbol için yatmamalı veya işte spor için hapis yatmamalı düşünüyorum. Çünkü dışarıda insanları öldüren, tecavüz eden neler oluyor yani ki kısa zamanlar çıkıyor. Tabii ki adalet, yargı bizim işimiz değil ama benim şahsi fikrim böyle. Herkesi de gördüğüm, futbol camiasında kimi gördüysem de gerçekten çok üzüldüm. O yüzden lig nasıl başlarsa başlasın Galatasaray'ın her şampiyonluğu çok önemlidir diye düşünüyorum.
Ama tadı olmaz gibi sanki. Yani ezeli rekabet olmadan.
Vallahi o sizin fikriniz. Tabii ki ezeli rekabet çok güzeldir. Dediğim gibi herkes keşke ligde olsa yani. Yani gerekli cezalar verilip, yani fikrimi söyledim sadece.
Arda, Türkiye'ye gelen yabancı futbolcular genelde Galatasaray'a gelse Fenerbahçe'yle bir an önce oynamak istiyorum diyor. Fener'e gelen Galatasaray derbisini oynamak istiyorum diyor. Sen Atletico'ya gidiyorsun. Orada da bir enteresan bir Madrid derbisi heyecanı yaşayacaksın.
Evet.
Bir de karşı takımda Türk arkadaşların olacak. Bu derbi heyecanı için neler söylüyorsun?
Sonuna kadar dediğim gibi bundan sonra Atletico formasını, Galatasaray formasını nasıl ıslatıyorsam Atletico formasını da öyle ıslatacağım. Sonuna kadar kanımla terimle Atletico için savaşacağım. Tabii Real Madrid maçı da önemlidir yani. Biz bir de Türk insan olarak ben sizin hislerinizi yansıtacağım orada. Herkes bu işlere önem verir diye düşünüyorum. Ben de önem veriyorum. Ama tabii forma şansı bulursak, şans gelirse.
Tabii 3 senedir Türkiye'de hep Arda mı Messi mi diye tartışılıyordu. Şimdi ortam hazır. Neler söyleyeceksin bu konuda?
Tövbe de, tövbe de Yaşar abi. Tövbe de söylüyorum.
Arda, dünkü maçta bir sakatlığın oldu mu, ciddi bir durum?
Ya sadece biraz ufak bir yani üst adelemde biraz sertleşme oldu. Yani belki 5-6 gün bir antrenman yapmam engelleyecek ama ciddi bir şey değil yani.
18'inde Atletico'nun maçı varmış oraya.
Bilmiyorum, onu artık oradaki doktorlarımız karar verir. Daha tanışmadan ortalığı karıştırmayın. <laughs>
Galatasaray'da en üzüldüğün, bu zamana kadar yaşadığın en üzüntülü an ve en sevindiğin an hangileri?
En sevindiğim an şampiyonluk anıdır. Yani Sivas'tan dönüş diyelim ona. 3 tane gol atıp Sivas'tan döndüğümüz an. En çok üzüldüğüm anlar herhalde Diyarbakır maçıyla son Antalya deplasmanıydı. Yakın mesafeden küfür edilen arkadaşım. O.
Antalya.
Peki Arda en çok neyini özlemini çekeceksin?
Florya'nın mı? Galatasaray'ın mı?
İstanbul'un.
Tabii en çok sevdiklerimi özleyeceğim ama yani ailem, Galatasaray, kız arkadaşım Galatasaray benim için hayattaki en sevdiklerim. Bir de menajerim. <laughs> Sizi de özlemez miyim?
Bir de özel.
Niye özlemeyeyim yani? Ben sizin hiçbirinize benim bel altımdan vurmadıkça hepinize biliyorsunuz iyi ilişkilerim oldu. Her zaman takım arkadaşlarıma da söyledim. Gazetecilerle sohbet edebilirsiniz, konuşabilirsiniz. Ama sadece içerideki haberleri vermeyin. Onların mesleğin dışında tutun diye. İçinizden arkadaşım da vardır ama bugüne kadar hiçbirinizin beni haber sormak için aradığınızda her zaman aldığınız yanıtları biliyorsunuz. Ama bir dost olarak, bir arkadaş olarak, bir Galatasaraylı olarak her zaman fikirlerinize saygı duydum, sizle paylaştım. Ben insan olmaktan, arkadaş olmaktan yanayım. Sizlerin de çoğunuzun öyle olduğuna inanıyorum açıkçası.
Geldiğimizde kapı açık ya.
Arda Atletico Madrid'de kaç numara giyecek?
Daha karar vermedik, orada gidince bakacağız.
10 numara belli değil yani.
Yani bilmiyorum ya, hiçbir şey düşünmedim. Yani tabii 10 numara önemli bir numaradır. Yani orada o formayı giyecek üst düzey oyuncular var. Ben 14 veya 66'dan yanayım. Belki 66'yı özlemiştir insanlar.
Bir de 6 aydır İspanyolca kursu aldığını biliyoruz.
Yok, bilmiyorsunuz. Mesela <laughs> yalan mesela. Mesela ev tutmuşum 6 ay önce. Bunlar hiçbir gerçeklik payı yok. Ben ne zaman Galatasaray forması giysem her zaman kanımın son damlasına kadar Galatasaray için savaştım.
Arada ayrılık kararında bu son Çeşme'deki tatilde bazı yaşananların etkili olduğu söyleniyor.
Ne?
Gerçekten de bu ani ayrılıkta
Çeşme'de ne yaşadım?
yani bazı kız arkadaşının fotoğraflarının
Yo kesinlikle kesinlikle. Yani ben magazinci arkadaşlarımızdan yardım istemiştim. Yani bizi fotoğraf verelim istiyorsunuz ama denize girerken çıkarken çekmeyin. Hani Ramazan ayı ondan sonra diye. Sağ olsun her zaman gibi saygı gösterdiler.
Atletico Madrid kişisel kariyer planlamanda hangi seviyede? Yani şu an zirve yaptığını düşünüyor musun yoksa bundan sonrası olacak mı? İnanıyor musun?
Bundan sonrasının olacağını düşünüyorum ama Atletico Madrid formasının hakkını vereceğime inanıyorum. Sonuna kadar vereceğim. Belki de Tugay abi gibi, Nihat abi gibi Atletico Madrid'in önemli sembol oyuncularından biri de olurum. Kim bilir? Hayat şartlarını ne getireceğini bilemeyiz. Görüyoruz işte.
Arda, son yıllarda Türkiye'den giden futbolcuların başarısız olduğu görünüyor istatistiklere baktığımız zaman.
Evet.
Bunu değiştirme şansı da var şu anda elinde. Bu konuda neler söylemek istiyorsun?
Sonuna kadar çalışacağım. Yani kendi eksiklerimi biliyorum. Daha fazla futbola konsantre olacağım. En azından duygusal olduğum için daha az yıpranacağımı düşünüyorum.
Yani bunu başarmak için, daha arkamdan gelecek gençlerin önünü açmak için bunu deniyorum. Yani herkesten de destek bekliyorum açıkçası. Dua bekliyorum. Ki bunu yapabilecek yetenekte olduğumu düşünüyorum açıkçası. Sadece çok fazla çalışmalıyım.
Arda, önünde alternatif örnekler var. Bazı futbolcular var, eski futbolcular. Sen hangi formayla futbola veda edeceksin?
Bunu kimse bilemez ama tabii ki benim her zaman kalbimdeki forma Galatasaray formasıdır. Yani futbola veda etmek istediğim forma.
Arda, bazı transferlerin gerçekleşmesinde pasaportun önemli olduğunu söylemiştin.
Evet.
Bugün sen de çok önemli bir transfere imza atıyorsun ve Türk pasaportuyla.
Çok zordu. Çok zor oldu. Türk pasaportu olduğu için.
Bu düşüncen değişti mi de?
Hala aynı fikirdeyim. Hala aynı fikirdeyim. Ya bunu bana değil aslında Nihat abiye sormalısınız. Tuncay abiye sormalısınız. Oradakiler, Türkiye'de oynayan özellikle oyunculara sormalısınız. Bu gerçek bir sorun diye düşünüyorum. Çünkü çok üst düzey oyuncularımız var. Euro 2008'de Avrupa üçüncüsü olduk. Hangimiz yurt dışına transfer olduk? Yani bu benim söylediğim bir şey değil. Görünen bir şey arkadaşlar.
Arda, Selçuk'un Galatasaray'ı tercih etmesinde önemli etkenlerden bir tanesi de sendin. Çok yakın arkadaşsın Manisa'dan beri.
Evet.
Şu anda özel bir görüşme oldu mu aranızda? Yani benim istem etti mi sana?
Evet tabii biraz sistem oldu tabii. Ama espriyle karışık. Ama ben Selçuk'un kariyeri için de Galatasaray'ı tercih etmesini istiyordum. Sadece ben olduğum için veya Fatih Hoca olduğu için değil. Ben onun arkadaşıyım. Ona olabilecek şartları kendi fikrimi söyledim. Ve onun Galatasaray'da olması beni hala mutlu eder. Hatta kardeşim de bundan sonra Selçuk forması giyeceğim diyor. Yani Selçuk Galatasaray için şu andaki en önemli oyunculardan bir tanesi. Ki giydiği formanın hakkını verir diye düşünüyorum. O yüzden Selçuk bana sitem ediyor ama o kararıma çok saygılı. Bugün de biraz önce beraberdik zaten. Abi sabahtan beri.
Evet.
Kusura bakma.
Ya nasıl bir kariyer değil ama nasıl bir günlük yaşam dizayn ediyorsun kendine? Nasıl bir proje yani hepimizin de belki içinde katkısı olan ciddi bir sıkıntı ortamından seni gönderiyor.
Evet.
Acaba Arda Turan günlük yaşamından sportif yaşamına kadar nasıl bir
Ya yanıma oradaki kulübümüzle görüşüp yanıma bir fizyoterapist arkadaşımızı almayı düşünüyorum. Ya bir de İspanyolca öğrenebileceğim, hem bana çevirmenlik yapacak hem yanımda olacak bir arkadaşım var şu anda konuştuğum. O da uygun olursa benimle gelecek. Böyle bir planlama çiziyorum. Yani daha çok çalışmaya yönelik, futbola yönelik bir Arda olacak. Her zaman öyleydi ama burada tabii ne yaparsanız yapın öyle gibi gözükmüyor. Normal, bundan da çok normal karşılıyorum. Tabii şimdi sakinleştikçe sizler de kabul edersiniz ki daha şu anda 24 yaşındayım. Düşünün beraber yaşadığımız olayları, tartışmaları. Düşünün Süleyman abinin sorularına bile cevap veriyorum yani. O kadar sakinim.
Atletico dışında bir kulüpten teklif aldı mı?
Atletico dışında bir kulüpten teklif aldık daha önce. Ama Yani kulübümüz öyle uygun görmüştü. Öyle devam ettik.
Arda'cığım, gitmeden önce yönetim kontratını yenileyelim, uzatalım diye bir teklif yaptı mı?
Tabii ki böyle konuşmalar oldu. Ama konunun para olmadığını, yani sonuçta ben bonservisiz bedelsiz gitmiyorum. Yani sanırım herhalde transfer rekoru bir Türk oyuncunun.
Evet.
O yüzden yani hem Galatasaray Kulübü'ne faydalı olup gidiyorum hem de kendi kariyer planlam için, gençlerin önünü açmak için. O yüzden yönetimimiz gerekli her şeyi yaptılar. Ya başkanımız ve Sayın Ali Başkan, Ali Dürüst de, Ünal Aysal Başkanım her şeyi yaptılar sağ olsunlar.
Yeni bir teklif getirdik yani.
Yeni bir teklif getirdiler. Konu para değildi zaten. Bizim de Galatasaray'la aramızda hiçbir zaman konu para olamaz.
Arda, seni çok seven eski başkan Adnan Polat'la bir görüşmen oldu mu? Dün bir veda.
Başkanımızı birazdan telefon bana sağ olsun mesaj attı. Birazdan arayacağım onu da, başkanımızı da tekrar. Çünkü her çok kısa bir dönemde olduğu için, milli takım kampında olduğu için sadece yani yarım günlük bir zamanım oldu. Çoğu da gece oluyor farkındaysanız. O yüzden fazla zamanım yoktu. O yüzden bana mesaj atan, telefonla arayan herkese teşekkür ederim. Yani bana destek çıkan. O yüzden ulaşamadım, dönemediğim kim varsa kusura bakmasın.
Artık Hiddink de konuştum. Ona ne söyleyeyim?
Hiddink de Avrupa'da futbol oynamamdan çok mutlu olacağını söyledi bana. Zaten hep böyle destekledi. Açıkçası onunla beraber oynamayı da seven bir futbolcuyum. Yani kendimi iyi hissediyorum hocanın yanında, Hiddink'in.
Ramazan.
Yani mutlu olacağını söyledi. Var mı arkadaşlar?
Polisiyle falan herhalde konuşmuşsun.
Ufa'yla birkaç kısa sohbetimiz oldu. Kısa zamanda zaten rakipken de karşılıklı güzel bir mücadelemiz olmuştu. Bize geldiğinde de çok seviyeli bir dostumuz olmuştu. Antrenman için hatta onun kramponlarını alıp gidiyorum. O yüzden hepinize teşekkür ederim geldiğiniz için. Çok sağ olun arkadaşlar. Hakkınızı helal edin. Aranızda sıkıntılı olan bir şey olduysa iyi günümüz kötü günümüz oldu. Hepinizi yine de çok seviyorum. Ne kadar sıkıntılı dönemler yaşadıysak da.
Hayır. Yani
Eyvallah, sağ olun.
tamam, ben
Tamam abi.
bunu alacağım.
Eyvallah, teşekkür ederiz arkadaşlar.
Tamam söyledik yaklaşık.
Arda Turan yapmış olduğu basın toplantısının sonuna geldi sevgili izleyiciler. Basın mensuplarının tek tek sorularını yanıtladı kendi açıklamasının ardından ve Atletico Madrid'e gitmekten dolayı mutluluğunu ancak Galatasaray'ı bırakmaktan dolayı hüznünü aslında dile getirdi. Galatasaray'la her zaman farklı bir bağ olan Arda Turan artık zamanın geldiğini, 24 yaşında olduğunu ve yaklaşık 12 yıldır, yani 12 yaşından itibaren Galatasaray'da yer aldığını ve bütün takım çalışanlarını, yani saha çalışanlarından içinden dışına kadar herkesin abilik, kardeşlik ve yeri geldiği zaman babalık yaptığı için teşekkürlerini iletti. Az sonra Arda Turan'ın açıklamalarını